Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, uzman kariyerin deneme setinin e, ikinci videosunun e, yani şey ikinci denemesinin üçüncü videosundayız. Üçüncü partındayız. E, soru çözmeye devam edeceğiz. E, devam edelim o zaman. E, şimdi soruda diyor ki Ali öğretmenin doğru cevap veren Büşra'ya ödül olarak kitap vermesi aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? Ali öğretmen sınıfta sorduğu soruya doğru cevap veren Büşra'ya kitap hediye etmiştir. Bunu gören Selin de artık doğru cevap vermeye başlamıştır. E, şimdi bu soruda dikkat ederseniz Büşra'yı soruyor. Büşra'yı sorduğu için doğrudan pekiştirme. Şimdi biz buradan e, e, dolaylı e, pekiştirmeye gelmiş olabiliriz ama Büşra'yı soruyor bize. Selin'i sormuyor. Selin'i sorsaydı eğer e, dolaylı pekiştirmeydi. Ona dikkat edelim arkadaşlar. E, tabii buna geri çözdüğümüz soruları yuvarlak içine alalım. Hı hı. Bakalım. Şu altmış dokuzuncu soruyu çözelim. Ha bakayım şunda arada, arada var mı sorular? Çözmediğimiz. Neyse. Şu elli beşin, elli üçüncü, elli dördü de çözelim o zaman. Ee, şu elli üçü açalım yanıt anahtarından. Evet. Hasan öğretmen öğrencilerine sadece konuyu bilmeniz sınavlarda başarılı olmanız için yeterli değildir. Aynı zamanda kısa sürede çok soru çözmelisiniz demiştir. Öğrenciler bu yöntemi uygulamışlar ve çok kısa sürede fazla soru çözmüşlerdir. Ancak doğru cevap e, sayıları giderek azalmaya başlamıştır. Hasan öğretmen bu durumu düşünemediğini ifade etmiştir. Hasan öğretmenin öğrencilere kısa sürede çok soru çözdürürken doğru sayıların azalması aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? Etkinin yayılması zaten. Bu Thorndike'nin, Thorndike'nin, Thorndike mı okunuyor? Onun ilkelerinden bir tanesi etkinin yayılması. Ne diyor açıklamasında? Hasan öğretmen öğrencilerine kısa sürede çok soru çözme davranışını kazandırmıştır. Ancak öğrenciler çok soru çözebilme becerisini sağlarken bir an önce hedeflerine ulaşırken doğru cevap sayıları düşmüştür. Kişinin hazza ulaşmak isterken istenen, istenilmeyen başka davranışın oluşması etkinin yayılması olarak adlandırılır. Şu elli dördü de çözelim arkadaşlar. elli dördüncü soru zaten D demişiz. Ee, Salih Bey'in oğlu sürekli babasıyla top oynamak istemektedir. Ancak yaşı e, gereği topa vurmayı e, bilmemektedir. Salih Bey oğluna topa vurmayı öğretmek istemişti. Topu tutma, topu yere koyma, topa koşma ve topa vurma gibi aşamalar belirlemiş ve gerçekleştirilen her doğru davranış için ödül verilmişti. Arkadaşlar kademeli yaklaştırmada aşama aşama e, parçalara bölünüyor. Aşamalı olarak e, davranış kazandırılıyor. Her davranışın sonunda pekiştireç veriliyor. Buna kademeli yaklaşma e, e, denir. E, açıklamasına gelelim. E, yeni bir davranış kazandırılırken aşamalar halinde verip her doğru davranışın pekiştirilmesi kademeli yaklaşma olarak tanımlanır. Bu anlamda Salih Bey topa vurma davranışlarını aşama aşama ayırmış ve her davranış için pekiştireç, pekiştireç vererek davranış kazandırmaya çalışmıştır dedik. Edimsel koşullanmayı yaptık. Sosyal demekle bunu geç, bunu geç, bunu yaparsınız zaten. Kalıp yargı. Bunu da yaparsınız. Yapı, yapılamayacak şeylere gelelim arkadaşlar. İsterseniz bu Freud'u çözerim. Freud önemli. İş yerinde muhasebeci olarak çalışan Ayşe Hanım hiç evlenmemiştir. Yaşamı boyunca e, babası ile birlikte yaşamış ve hiç babasından ayrı bir yaşam e, kurmayı e, aklından bile geçirmemiştir. Kendisiyle evlenmek isteyenleri geri çevirmiş. Eğer evlenirse babasına ihanet edeceği düşüncesini hep taşımıştır. Arkadaşlar e, e, üç altı yaş aralığında Freud'a göre fallik dönemdir. E, kız çocuğunun e, babaya, erkek çocuğun anneye aşık olması. Bu fallik dönemdeki ihtiyaçların tam olarak karşılanmamasından dolayı e, karşılanmamasından dolayı e, sorunlar yaşamış ve e, babasına karşı büyük bir ilgi beslemiştir. Bu sonraki yıllarda da devam etmiştir bu e, sorun. İstersen bir tane Erikson sorusu var. Erikson, Erikson'da da zaten girişimciliğe karşı kuş, suçluluk evresi e, e, Freud'da fallik döneme karşılık geliyor. Sinem'in annesinin yaklaşımı psikososyal kişilik gelişimi açısından çocuğun hangi dönemini sağlıklı atlatması için gösterdiği bir çabadır. Çevresinde her şeyi merak eden küçük Sinem bazen tehlikeli sayılabilecek nesnelere karşı da ilgi duymaktadır. Böylesi durumlarda annesi duruma müdahale ederek o, esne, o nesnenin e, tehlikelerini anlatmakta ve nesnenin ne işe yaradığını anlatmaktadır. E, Sinem'in annesinin yaklaşımı psikososyal gelişim açısından hangi dönemin sağlıklı atlatılması için gösterdiği bir çabadır. E, arkadaşlar e, üç altı yaş aralığında e, girişimciliğe karşı e, suçluluk evresinde çocuk e, sürekli bir şeyleri merak ediyor ve e, bazen tehlikeli sayılabilecek işlere girişiyor. Ailelerin burada çok dikkatli olması e, lazım. E, Çocuklara evet özel girişimcilik ruhunu engellenmemesi lazım ama e, kontrollü olması lazım. Ne aşırı serbest ne aşırı sıkı şey yapmamız lazım. Aşırı serbest yaparsak evet çocukluğun girişimcilik ruhu belki gelişir ama e, e, bu sefer de istenmeyen zararlı şeyler olmuş olabilir. E, e, o yüzden bu dengeyi tehlike, bütün tehlikeleri koruyup çocuğun girişimcilik ruhunu geliştirmek lazım. Bu dönem Freud'da fallik döneme karşılık gelir. E, Fallik dönemde kız çocuğu e, babaya, erkek çocuğu anneye karşı cinsel istek duyuyor. Bunu bilelim. Şimdi altmış dokuz güzel bir şey sorusu arkadaşlar. Ee, ahlaki gelişim sorusu. Ee, yukarıda verilen ahlaki gelişim özellikleri Piaget'in ahlaki gelişim kuramına göre hangi dönem özellikleridir? E, kurallar otorite tarafından belirlenir. Kurallara uyulmazsa ceza vardır. E, niyet önemli değil, sonuç önemlidir. Arkadaşlar e, şeyde e, Piaget'in bilişsel gelişim e, şey ahlaki gelişim kuramına göre e, d, d, niyet değil de sonucun önemli önem verildiği aşama e, ahlaki gerçeklik aşamasıdır. E, çocuk mesela şöyle diyelim ki diyelim ki ben e, evi yaktı, yanlışlıkla evi yaktım. E, yanlışlıkla evi yaktım mesela. E, ve e, e, evdeki her şey yandı. E, ama diyelim ki ablam e, bilerek bilerek e, diyelim ki benim bir tane küçük bir kitabımı, işe yaramayan bir kitabımı yaktı ama bilerek yaktı. İşe, hayır, benim için çok önemli olan bir kitabı bilerek yaktı. E, şimdi baktığımız zaman sonuçlar, sonuçlar daha önemli olduğu için e, e, ahlaki gerçeklik evresine göre yani e, dışa bağımlı dönem, heteronom dönem de denir. altı on iki yaş aralığında e, sonuçlar daha önemli olduğu için ben yanlışlıkla evi yakmama rağmen ben daha büyük suçluyum. Daha büyük ceza almam gerekir diyor. Buna ahlaki gerçeklik altı on iki yaş aralığında e, heteronom dönemde denir arkadaşlar. Şimdi geldik yetmişinci soruya. E, Rehberliğin öncelikli amaçlarından olan kendini kabul e, etme, daha çok bireyin eksik ve kusurlu yanlarını görmesi ve bunlara barışık olmasıyla ilgilidir. E, yukarıdaki açıklamaya göre hangi özellik taşıyan bireylerin kendini kabul düzeyleri daha yüksek olur? E, kırıcı olmayan bir mizah anlayışına sahip olan, az ama derin dostlukları olan, Bireyselden çok toplumsal problemlere dönük eleştiriye açık olan. Evet arkadaşlar, doğru cevap eleştiriye açık olan. Ee, eleştiriye açık bireyler kendi eksik ve kusurlu yönlerini daha kolay fark ederler ve bunları kabul etme ihtimalleri yüksek olur. Diğer seçeneklerde olan özellikler ise bireyin kendini olduğu gibi kabul ettiğini göstermez. Mesela şöyle diyelim ki ben e, ben mesela günlük hayatta diyelim ki e, konuşmalarım bazı insanları rahatsız ediyor mesela. E, konuşmalarımın bazı insanları rahatsız etmesi e, e, ama bunun farkına varmıyorum mesela. E, birileri bana bir şey söylediği zaman, e, beni bu konuda eleştirdiği zaman ben bu eleştiriye açık olmam lazım ki kendimi kabul edebileyim. Yoksa kendimi kabul etmem sıkıntılı olur. E, o yüzden yetmiş biri geç, yetmiş ikiye gelelim. Rehberliğin önleyici işlevi kapsamı sıkça çatışma yaşayan öğrencilere grupla psikolojik danışma hizmetinin sunulması. Ee, sıkça çatışma yaşayan öğrencilerin grupla psikolojik danışma hizmeti sunulması sorun ortaya çıktıktan sonra yapıldığı için önleyici rehberlik kapsamına girmezdi. Sorun ortaya çıkmadan önce e, yapılması gerekiyor. O yüzden bu bir gitti, bir gitti, bir gitti, bir gitti, bir gitti. Ya A ya B. Ha pardon. Bir gitti, bir gitti, bir gitti. Ya B ya E. E, veriler ergenlik dönemindeki çocuklara nasıl davranmaları gerektiğiyle ilgili seminer verilmesi verilere. Evet, bu var arkadaşlar. Ergenlik dönemiyle ilgili seminerler veriyor ki çocuklara ergenlik döneminde nasıl davranmaları gerektiğini önceden öğrensin. Sorun ortaya çıkmadan önce öğrensin. üç. onuncu sınıf öğrencilerine alan eğitiminde sıkça yapılan hatalar konulu seminerler düzenlenmesi. Evet, sorun bir daha ortaya çıkmaması da önleyici rehberlik kapsamına girer. Bir yakınını kaybeden öğrencinin ailesine ve ve haberin çocuğa nasıl verilmesiyle ilgili e, bilgilendirme yapılması. Evet, bu da sorun ortaya çıkmadan önce oluştuğu için doğru cevap E şıkkı arkadaşlar. Şimdi gelelim, var mı elimizde şöyle güzel bir soru? Şu yetmiş altıya gelelim. Ee, dokuzuncu sınıf öğrencisi Asya annesine yaz tatilinde bir işte çalışmak istediğini ancak bir muhasebe bürosu mu yoksa bir anaokulu e, çalışmasını mı kendine uygun e, olacağını bilemediğini söylemiştir. Sapir'ın e, e, Sapir'ın kuramına göre deneme, geçiş, sınama e, e, üçe ayrılıyor e, bu dönem. E, şeyin dokuzuncu sınıf öğrencisinin lise çağı, e, deneme, e, geçiş, sınama. Burada e, meslek seçiminde bocalamalar yaşaması, ka- kararlar verememesi deneme aşamasına girer. Burada nasıl bir açıklama yapmış yetmiş altıda bakalım. E, benlik kuramına göre on dört on yedi yaş arasında yer alan bireyin benlik kavramı hakkında net olmadığı, dolayısıyla istediği meslek hakkında netleşemediği gelişim basamağı deneme basamağı aşamasıymış. on dört on yedi yaş aralığı. Ee, şu A şıkkıymış. yetmiş dokuz. Ortaokullarda yeni rehberlik hizmetleri yönetmeliğine göre okul rehber öğretmenlerine artık nöbet tutma görevi verilebilmektedir. Bu yeni düzenleme rehber öğretmenlerinin rehberliğin etik kurallarından hangisine uymasında zorluk yaşamalarına sebebiyet verir? Sebebiyet verir. Ee, arkadaşlar e, rehberliği çocukların e, e, şey disiplin etme aracı olarak görmelerine neden olur. E, çünkü rehberlik asla öğrenci disiplin etme süreci e, değildir arkadaşlar. Çünkü e, biliyorsun ki e, şey e, nöbet tutma, nöbet nöbetçi öğretmen sanki e, ceza verme merciymiş gibi bir e, anlam çıkıyor. O yüzden de çocuklar rehberliği de şey olarak görebilir, disiplin etme aracı olarak görebilir. Bu yönden bazı sorun zorluklar yaş- yaşanabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Ee, bu videoda ikinci şeyimiz bitti arkadaşlar. Ee, e, denememiz. Teşekkür ediyoruz.